Minik Alo Alo'nun Renkli Macerası. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda Minik Alo Alo adında çok sevimli bir kuş yavrusu yaşarmış. Alo Alo, minicik kanatları ve pırıl pırıl parlayan minik gözleriyle herkesin sevgilisiymiş. Bir sabah güneş doğarken Alo Alo uyanmış ve ormanda rengarenk bir çiçek gördüğünü fark etmiş. "Aa, ne kadar güzel!" demiş kendi kendine. Meraklı Alo Alo çiçeği daha yakından görmek istemiş, kanatlarını hızla çırpmış ve pıtır pıtır uçmuş. Ama minik kanatları biraz yorulunca dinlenmek için bir yaprağın üzerine konmuş. Ormanda Alo Alo'nun en iyi arkadaşı olan sevimli bir kelebek varmış. Kelebek Alo Alo'nun yanına gelip "Merhaba Alo Alo, yeni bir maceraya mı çıkıyorsun?" demiş. Alo Alo heyecanla başını sallamış. Öyleyse birlikte pembe, mavi, sarı ve yeşil çiçekleri keşfetmeye karar vermişler. Her çiçek üzerinde dans eden kelebekler, aralarında şarkı söyleyen minik kuşlar ve yaprakların arasında koşuşturan sincaplar onları selamlamış. Gün sonunda Alo Alo ve kelebek yorulmuş ama çok mutluymuş. Ormana geri dönüp annelerine ne kadar harika bir gün geçirdiklerini anlatmışlar. Ve böylece Minik Alo Alo'nun rengarenk macerası en güzel hatıralardan biri olmuş. Ormanda herkes uykuya dalmış ve tatlı düşler görmüşler. Son.